Hayatında yeterince sorun var, telefonunun da onlardan biri olmasına gerek yok. Bu yüzden sana bir dakikadan kısa sürede WhatsApp grubunu yalnızca yöneticilerin mesaj gönderebileceği şekilde nasıl ayarlayabileceğini göstereceğim. Ama lütfen önce kanalımıza abone ol. Peki yapacağımız şey şu, WhatsApp'a giriyoruz ve bu yöntem iPhone, iPad veya herhangi bir akıllı telefonda aynı şekilde çalışıyor. Şimdi ayarlamak istediğimiz gruba giriyoruz. Ardından grup adına tıklıyoruz ve aşağı kaydırıyoruz. Burada grup izinleri seçeneğini göreceksiniz. Üzerine basıyoruz ve burada üyelerin neler yapabileceğini gösteriyor. Eğer sadece yöneticilerin mesaj göndermesini istiyorsak mesaj gönderme seçeneğini kapatıyoruz. Böylece yönetici olmayan kişiler artık mesaj atamayacak. Ayrıca üyelerin yeni kişiler ekleyip ekleyemeyeceğini veya grup ayarlarını değiştirip değiştiremeyeceğini de buradan ayarlayabilirsiniz. İşte bu kadar. Başka sorularınız olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Hoşça kalın, teşekkürler.